Herkese yeni bir Farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator 22'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi yine çılgın efsane bir videoyla başlangıç yaptık. Arkamda masaya var. Sonunda, hatta şuradan şöyle göstereyim. Sonunda kontratları yaptık abi. Kontratları bitirdim. Kontratların parasını vesaire hepsini, her şeyini aldım. Şimdi burada havuç hasadımız var. Allah Allah, iki tane havuç şeyi var lan. Makine yapmaz, çalıştırmaz. Ben şimdi çok şüpheliyim ya. Ha, kara buğday. Kara buğday olur. Yani kara buğdayın kontratını alalım. Paramız olmadığı için sürekli kontrat işlerine giriyorum dostlar. Mecbur kontrat işi yapmam lazım. Para lazım. O yüzden kontrat işine devam abi. Şimdi böyle bakacak olursam, yani kara buğday, şunu alıp ya bizim makine, bizim canavarla devam edelim. Bizim gittiği yere kadar abi ya. Kontratı kabul et. Kaç numaraymış? 117. Şöyle bir bakalım abi. Yüzler nerede? 100 küsür, 100 küsür. Nerede la? 150, 200, şöyle yukarıda. Oha! Yani yuh! Dostlar, bugün bayağı bir işimiz var, anlaşıldı. Bugün bayağı bir çalışacağız. Ama 8000 dolar veriyor. O da ayrı bir güzel. Şimdi bizim bu abiyi alacağız ama şu diğerini de almam lazım. Bu ara masayı iyice çalıştırdım. Masayla bayağı bir çalıştık. Makineyi ben direkt getiririm. Olmadı direkt bunu götürelim abi. Oradan sonra da diğerini getiririz. Oradan sonra işe başlarız. Bu arada tavuklar da aç. Sefil bizi bekliyor. İlla ki şuradan girer abi. Şöyle dönersem yeter. Sıfıra da bu kadar oturtulmaz ki. Hafiften değer dedim ama yapacak bir şey yok. Ulan kapıyı açsana Veysel Efendi.
Bu bana çarpmasın. Şimdi buradan çıkacağız abi. Düz devam, direkt yukarıya kadar çıktığımız zaman direkt benim oraya geliyor. 122'yi görene kadar. Hadi bakalım, hızlı bir videoya giriş yaptık. Hepiniz yeni videoya tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmadan izleyenler, kanalımıza abone olun abi. Abone olmadan izleyin ama abone de olun abi ya. Çünkü ben burada emek veriyorum. 935 aboneyi geçtik. 940 aboneyi gördük. 1000 aboneyi göreceğiz inşallah. Hayırlısıyla bir 1000 abone olalım artık. Sizler de bizim gibi bizim ailelerimize katılmak isterseniz kanalımızı sağ alt kartlardan veya videoyu durdurup hemen abone olup gelebilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bol bol yorum yazın abi. Yorumlara açığız. Yorumlarda buluşalım. Direksiyonu çok hafif şöyle döndürürsem yeterli. Yorumlara açığız dediğim gibi bugün kara buğday hasadı yapacakmışız. Kara buğday nasıl oluyor, ne oluyor bilenler varsa yoruma yazsın. Kara buğday ben duydum ama adıyla meşhur siyah buğday. Fakat çok etkili, çok iyi bir mahsul diye biliyorum ben. Şimdi 122'ye kadar gidecektik abi. Daha var mı? Yolumuzun başındayız. Şöyle bakarsak. Ha, şuradan sağdan da girip tarlaların oradan da girebilirim aslında. Yol zaten boş, yolda sıkıntı yok da. En azından şuradan girelim abi. Sese bakar mısın ya? Canavar canavar. Buralara da ilerleyen zamanlarda geliriz olmadı. Mahsulleri falan hasadını gerçekleştirdikten sonra kendimize bir yer alırız. Çünkü buralarda güzel, buralarda da oynanılır. Vay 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 vay. Ana. Dur lan. Buraya çıkabiliyor mu? Vay be. Ana. Tarlaya bakış açısı. Çok güzel. Bu tür detaylar mutlu ediyor, güzel oluyor. Keyifli oluyor dostlar. Kendinizi eğlendirmek, kendinizi mutlu etmek istiyorsanız bu tarz ufak tefek şeylerle mutlu olabilirsiniz. Dekorasyonlara girip oradan alıp oynayabilirsiniz. Mahsulü buraya alacağız. İyi lan, yeri yakın. Kara buğday dedikleri bu demek he.
Şimdi. Kara buğday buymuş. Neyse. Şunu da işçiye vereyim abi. İnşallah çalıştırır, işçiye verir de. Bu arada dostlar şöyle görmüş olduğunuz gibi efekt verdik. Bu şekilde doku kalitesi değişti. Mesela saman çimde de aynı şekilde. Buğdayda da aynı şekilde. Hızlı bir şekilde bizim mekana gidelim abi bununla. Ben bunu oraya götürene kadar bir 6 ay geçer. O yüzden video boş geçmesin. Evet dostlar, mekanımıza geldik. Bismillah diyerekten başlayacak. Başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Oo. Detaylara falan bakar mısınız dostlar? Çok güzel detayları var. Samanı bu tür için vermiyor. Şimdi ben bu tarlayı 5'e mi bölerim, 10'a mı bölerim bilmiyorum da. Böleceğim kesin ama. Rüzgar gülü mü o? Abi tarlaya bakar mısın? Tarlanın ucu bucağı gözükmüyor ya. Ama benim makinenin görüntüsü muhteşem abi. Açık ya. Açık olduğu için her yerini görebiliyorum. Her yerini gördüğüm zaman da gerçekten güzel oluyor. Beni de mutlu ediyor. Makine farkındaysanız zorlanıyor. Şimdi ben bunu kontratı aldım ama kontratın hepsini bitiremeyeceğim. Bitiremediğim için de belirli bölgelerine kadar gideceğiz. Belirli bölgelerine kadar gideriz abi. Hiç sıkıntı değil. Hasadını bir yere kadar yaparım. Oradan sonra ben devam ederim. Şimdi bura bir turda dolarsa abi ucu bucağı gözükmüyor ya. Kirada indirimde bir makine yok mu lan? Tabla var da. Tabla neyimize yetecek? Şimdi ben bu tarlayı 5'e bölerim herhalde. Şuraya kadar şöyle bir alayım. Tamam mı? Şimdi şuraya kadar aldık. Buradan sonrasını geri geri geleceğim. Tamam. Çalıştırma abi, geri geri gel. Şimdi biçer zorlanıyor ya. Biçer zorlandığı için Belirli bölgelerine kadar çıkarttıracağım. Rüzgar gülüymüş. Yalnız makine felaket doluyor ya. Keşke şu dolum yerini de görsem. Buradan görebiliyorum da. Buradan şöyle baktığımda falan. Vallahi dostlar bayağı bir işimiz var makineyle. <laughs> %1'i bir doldu der şimdi. Ama vites geçiriş olayları muhteşem bak. Vites geçiriyor. 4 attı. Sırf makinenin açık olduğundan dolayı makineyi kullanıyorum çünkü muhteşem abi. Muhteşem bir zevk veriyor ya. Sizler de bununla oynamak için Modup'tan indirip oynayabilirsiniz. Modup'ta var dostlar. Bilginiz olsun. Oradan girip bakabilirsiniz. Mesela hızlandı bak. Bunun aslında hız olayını falan şey yapabiliriz ha. Hızlı biçme olayları var. Onu getirip mesela hızını arttırabiliriz. Sürerken, ekerken veya biçerken hızlı bir mod var. O hızlandırıyor. Ona güzel olur aslında. Bak biri attı şu an. 2. Ya gaz olayının olduğu yer devir saati çalışıyor. Devir saatinden sonra diğerleri çalışıyor. Bak. Her şey orijinal, muhteşem ya. Ormanlığı var tarlamızın. Şimdi bu şekilde hızlı hızlı gider en azından. Batma modu olduğu için batma modundan dolayı yavaş gidiyor. O da normal etkiliyor. Malum. Ama biz bu tarlayı bir 6 ay anca bitiririz herhalde.
Bir tarla iki biçer desek de güzel olur aslında da. Kontratta başka var mı abi? Yani kendi tablası da. Arkadaş başka hasat da yok ya. Bir bunun makinesi vardı. O da şey küçük. Yani bunun tablası kaç metre? Şuradan bir bakayım. Bu değil. Şimdi bu 4.2 6 metre. Yani şimdi o işi de alıp oradan şey yapsak güzel olur. Peki şöyle bir şey yapsak. Benim biçerlerden kiralasam. Bu da 5.5. Direkt şöyle kiralasam 3000 liraya kiralıyor. Yuh. Şu canavar. Bu da 3000 lira. Yani bilemedim ki ya. Tamam abi, anladım ben. Bununla devam abi. Bununla artık gittiği yere kadar. Biz bir iki tur atarız. Oradan sonra videoyu durdur kaldır durdur kaldır. Makine geri geri gelirken bile hızlı geliyor la. Mahsulü de ezmiyoruz yani dostlar.
You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Just in time you came, and I love it, I love it. It's so great to have in my life, make me feel So lucky, feel so lucky, yeah. It's so great to have you in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky. You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Yes, in time you came and I love it, I love it. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so, feel so lucky, yeah. Feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so, feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky.
I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, that were feelings, and now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no.
I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. A part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. Then you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, there were feelings, and now you deny them. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality, no. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality ain't your reality.
Nereye baktıysam hiçbir yerde bulamadım. Yani sağıyla oynadım, soluyla oynadım. Nereye girdiysem yok dostlar. Normalde buraya boşaltması lazım. Yani satış yerlerinde öyle bakarsak. Kara lahana, kara lahana. Yani şura var. Ben bunun bilmem bir şey var. Burasına gidebiliriz. Ama kontratta orası var. Yani kontrat yeri bura. Ama niye almıyor ben onu anlamadım. Belirli bir saat mi var? Zamanı hızlandıralım abi. Yani. Yo.
Böyle yakın gitmek istiyorum. Verebileceği bir yer var mı? Abi hiçbir yer yok. Yok abi. Şöyle yapacağız dostlar. İşimizin kolayı. İptal abi. Bir zarara sokacak ama yapacak bir şey yok. Aynen burası hatalı. Aynen bura hatalı dostlar. Normalde buraya vermesi lazım. Buradan boşaltmamız lazım. Mesela şuralarda falan bir şey var mı baktım. Nesneyi al var, fırlat var. Yani. Kapatalım. Yani buraya bir şey de vermiyor. Yok yani. Bir türlü bulamadım. Eğer bilenleriniz, bulanlarınız varsa yorumlara yazarsa çok çok sevinirim. Ben bunu satacağım. Zararımı karşılayacağım. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.